Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun ettiğiniz dualar için. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin şu cuma mübarek günde. Allah'ım iyiliği, sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzur üstünüzden eksik etmesin. Sizleri çok seviyorum. Allah razı olsun hepinizden. Arkadaşlar, Şamil'im yeni kalktı. Biz Yeldem'le kahvaltımızı yaptık. Şurada 3-5 bardak duruyor. Ondan sonra size haber vermek için şey yaptım. Ben de bir çarşıya dün gideceğim diyordum ya. Dün çarşıya gidemedim. Bugün gideceğim. Yelda'ma inşallah hemen üstüne giyecek bir şey alacağım yeni olaraktan. Sevinsin yani diyerekten. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi Tarım'ın canım oğlum. Haberini vereceğim size. Vereceğim arkadaşlar. Biraz üzüldüm mü üzüldüm. Üzüldüm. Normal odaya bari çıksaydı çok sevinecektim arkadaşlar. Annem yumurta istemiyorsun değil mi? Sade sucuk mu istiyorsun? Üzüldüm mü üzüldüm arkadaşlar. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Bir doğrayayım da bakalım ne olacak ona göre. Geç olsun da güç olmasın inşallah. Sabahleyin eşim aradı. Dedim ki güzel haberler ver. Çıktı mı dedim odaya. Yok Hatice dedi, çıkamadık odaya dedi. Beni üzdü yani. İçim içime sığmıyor, yemin olsun içim içime sığmıyor. Eve gelmeyi bırak, normal odaya bari çıksaydı. Daha çok sevinecektim yani. Anne, anne yüreği ya işte. Anne yüreği. Orada olması beni çok üzüyor. Çok üzüyor. Allah'ım orada olanların hepsine Rabbim sabır versin. Sabır versin bütün hastalara. Sabır versin Rabbim. Zor arkadaşlar, zor. Zor. Zor ötesi.
Bu acılı günümde benimle uğraşıyorlar ya arkadaşlar. Yorumcu gelmiş bir tane. Artık arka sayfadan geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Ben kendime bir şey aldım mı kızıma da alıyorum. Yani bak eşort siz de biliyorsunuz az çok. Benim eşortman takımlarından aynısı Yelda'nın da vardı çoğunlukla yani. Benim bir şeyimi aldım mı kendime onun bir küçüğünü ona da alıyorum. Demiş ki geçen birisi ya benim acılı günümde de uğraşmayın lütfen ya. Lütfen arkadaşlar yapmayın. Yapmayın. Azıcık bir Allah korkunuz olsun be. Yüreğim yanıyor. Bir de kalkıp oradaki kötü yorumu gördüm mü daha çok yüreği yanıyor insanın. Yapmayın. Allah'ınızı seviyor, peygamberinizi seviyorsanız yapmayın. Ya benim kötü olmadığımı, kötülük düşünmediğimi siz hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi biliyorsunuz yani. Ama yapmayın. Allah peygamber aşkına yapmayın. Neymiş Yeldan burada dün temizlik yaparken geçti etti diyerekten üstündeki geçen canlıda gördük yine aynı şeyi giymiş gibilerde onu söylüyorsunuz. Ya ondan iki tane var. Çocuk rahat ediyor. Hem inceliği şeyi bir tane benim var, bir tane Yelda'nın var. Benimki birazcık bol olduğu için giydirdim yani. O seviyor onu. Çünkü onu çıkarmak istemedi. Tamam annem sen onu çıkarmak istemiyorsan onu çıkaralım bunu giydirelim, giydireyim sana dedim. Benimkini giydirelim dedim. Tamam dedi. Benimkini giydirdim. Yapmayın arkadaşlar. Ben günlük çoluğumun, çocuğumun, evimin temizliğine, işine yani özellikle yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Ben çocuğumun kilotuna kadar günlük değiştiren kendim de aynıyım, çoluğum çocuğum da aynı. Ben öyle alıştırdım, oğlanlarımı bile öyle alıştırdım. Ha. Anladınız arkadaşlar. Bunu da böyle kafanızdan çıkarmayın. Yani iş çamaşırına kadar ben günlük değiştirten çok insanım. Tamam mı? Bu kadar söyleyeyim size. Yapmayın ya, yapmayın. Allah'ınızı, peygamberinizi seviyorsanız şu acılı günümde yapmayın. O kıza bakmıyorum, etmiyorum gibilerde söylemiş, yazmış. Niye bakmayayım? Benim evlatlarım, canım, ciğerim. Ben çocuklarıma şey yaptım kendimi ya. Çocuklarım için ben sosyal hayatımı bırakmışım ya. Ben dışarı çıkıp gezen, tozan, benim burada gezilecek canlı müziğidir, odur budur. Ben manyak mıyım gidip gitmeyeyim yani. Gezmek istemeyeyim, yapmayayım, etmeyeyim. He?
Ben gitmiyorum. Ben bir yere bak çoluğumu çocuğumun keyfini şeyini ben çatmayınca dışarı pazara bile çıkmıyorum. Benim bir pazarım bir marketim vardır. Onu da zaman gelir eve söylüyorum, zaman geliyor kendim çıkıyorum ya. Ha? Evimde çoluğumun çocuğun başında insan olmayınca yine çıkmıyorum. Yani bu kadar mı cahilsiniz ya? Bu kadar mısınız ya? Bu kadar içiniz kararmış ya. Şu acılı günümde ben ne haberler bekliyorum. Çocuğum iyi mi kötü mü? Allah'ım iyi yapsın diyerekten. Ama sizin yaptığınız çok ayıp ya. Yapmayın ya. Allah'tan korku olsun biraz ya. Tırnak kadar o çocuğumla niye uğraşıyorsunuz? Yelda'nın suçu ne de onu karıştırıyor. Adını bile anmayın ya. Güzellikle anın ya. <coughs> Güzellikle anın ya. 3 kuruş para kazanıyorum. Yemin olsun bazen burnumdan geliyor ya. 3 kuruş diyorum. Helalinden para kazanan diyor. İlle konuşturuyorsunuz. Yine bak ağzımdan bir kötü kelime çıkmaz. Konuşmam. Allah ıslah eylesin. Ne diyeyim arkadaşlar. Gören görmüştür, o yorumu kaldırdım çünkü. Anında kaldırdım yani. Eşim zaten birini kaldırmış. 2 tane yorum yazmış. Birini de ben kaldırdım. Onda da var aynı benim hesabım. O da kontrol ediyor. Gel. Ha, Kamil. Gel anneciğim hadi. Öyle yani arkadaşlar. Şöyle balkona çıkalım da hava bayağı serin bugün ama şu anda iyi oldu. Şu anda iyi oldu. Şöyle oturayım da konuşalım arkadaşlar. Kötülükten bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlık, dostluk, güzellik varken kimse kimseyi kırmasın. Kırmasın. Yani diyorlar ki Hatice bundan sonra konuşmuyorum zaten. Konuşacak bir şey yok. Beni arayandan da sorandan da hepsinden Allah razı olsun. Dostluk, düşmanlık, düşmanlık düşünenden de Allah razı olsun. Bir şey demiyorum artık. Yani o kelimeyi yazarken elin titremiştir mutlaka. Yazık o kıza. Yani bir de ta şey günü. Kan, tövbe dün işte dün. Dündü yani. Anneciğim ekmek al oradan, doyur karnını anne. Hadi evlat. <clears throat> Rabbim ıslah eylesin. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Rabbim ıslah eylesin. Kötülerle uğraştırmasın. Arkadaşlar ben çocuğumu anlatayım size, Tarık'ımı anlatayım. Güzel kalpli oğlumu anlatayım. Yavrumu anlatayım, evlatımı anlatayım size. Ciğerparemi anlatayım size. Boş ver. Azıcık kırıldım, üzüldüm yani. Onu da sizden paylaşmak istedim. Bugün çok üzüldüm. Bugün yine üzüldüm. Niye üzüldün Hatice diyeceksiniz. Çocukcağızım keşke yoğun bakımdan odaya bari çıksaydı arkadaşlar. Daha çok sevinecekti. Daha çok sevinecekti. Niye çıkmadı? Daha önce <coughs> öteki ameliyatta olan bir karnı şişti, şeydi. Bir olan bir enfeksiyon varmışmış. Onu bayağı bir körelttilerdi. Küçük bir enfeksiyon kalmış arkadaşlar. O şu anda meydana çıktı. Küçük bir enfeksiyon. Öteki şeyden. Tabii onun içinde hep devamlı antibiyotik kullanıyordu. Tarımın antibiyotiği vardı. Onu kullanıyordu. Ama düşükmüş şeyi onun. Yani o üremesin diyerekten, fazlalaşmasın diyerektenmiş. Yani ilk çantala takıldığı zaman, yapay kalp takıldığı zaman. Ondan sonra bugün işte Hüseyin'in girdiğinde doktor öyle demiş. Hüseyin her gün doktorunun yanına da giriyor, Tarım'ın yanına da giriyor. İşte bir gün giremedi geçen. Ondan sonra o enfeksiyonu şey yapmak için güçlü ilaç kullanılıyormuş şu anda. Sonra kalbe zarar verir, daha fazla bir şey çıkarır düşüncesi. Şu anda zararı yokmuş. Ama onu öldürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yani o enfeksiyonu öldürüp oradan kaldırmaya çalışıyor. Küçük bir şeymiş yani. Doktorların gözünde çok küçükmüş. Ama sonra büyür, eder, bir şey olur, çıkar diye korkudan Tarık şu anda yoğun bakımdan çıkamıyor. Daha 2-3 gün daha yatacak. Tarık demişler işte oğlum böyle böyle durum olsun demiş. Ben bu kadarlık düzeldi. Onu da atlatırız hocam demiş. Önceden demiş kalp, yapay kalp takıldığında demiş beni çıkarın, beni çıkarın diye buradan yoğun bakımdan hep size ağlamıştım bile demiş. Ama demiş şu anda demiş çok seviniyorum demiş. Yani şu anda yapay kalplerim yok. Böyleyim. Düzeliyorum. Kendimi iyi hissetmeye çalışıyorum. İyiyim demiş Tarık. Ondan sonra olsun demiş, bir hafta daha yatarım. Ama ben anne gün kalbi ya işte, anne içi ya.
Yani istiyor ki anne de yoğun bakımdan bari odaya çık, evi bırak, evi geçtim ben. İyileşsin çıksın. Evi geçtim, evi bırak. Yoğun bakımdan özel odaya bari çıksaydı daha çok çok sevinecektim arkadaşlar. Daha çok sevinecektim. Ama yine de bu kadarına şükür. Şükür, çok şükür. Rabbime binlerce şükür. Böyle yani arkadaşlar. Yan komşumuş arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kadarına şükür. Rabbime şükürler olsun. Ağlamama, üzülmemeye çalışıyorum ama sabah gene tabii ki gözlerim doldu öyle duyunca. Ah Hüseyin dedim. Yoğun bakımda mı geçirecek çocuğum bayramı dedim. Ama ne yapalım Hatice dedi. Bu kadarına şükür. Bu kadar ayağa kalktı. Bu kadar iyileşmeye çalışıyor. Özgüveni var şu anda kendine göre. İyi dedi. Ben onu gördükçe dedi mutlu oluyorum dedi. Eşimden de Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere. Öyle yani arkadaşlar. Üzüldüm, sıkıldım. O da diyormuş ki annen şimdi çıkacak biliyor seni bugün ya yarın. Özel odaya duyarsa üzülür, üzülmesin demiş. Ben hiç üzülmüyorum, ben çok seviniyorum demiş. Anneme söyle hiç üzülmesin. Arkadaşlar ben bugünden için gidecektim. Tarım diyor ki annemin huyunu biliyorum. Annem çok çırpınır burada, çok eder. Beni 5 dakika görür. Günlerce kendini üzer, bitirir. Biliyorum annemin huyunu. Annem sakın özel odaya çıkmadan gelmesin. Gelirse darılırım. Gelmesin. Şu makinelerle beni görürse annem çok üzülür. Şu anda o fotoğrafı bile, videoyu bile gönderme demiş anneme demiş. Ondan sonra gönderme demiş. Üzülür annem demiş. Ondan sonra ama demiş sana dua edenler annem bekliyor. Nasıl olduğunu merak ediyor demiş. Annen bekliyor seni. Gönderelim oğlum. Ya gönder, problem yok. Annem çok üzülür. Beni düşünüyor yine yavrum orada arkadaşlar. Yine de beni düşünüyor. Allah'ım ciğerparem benim. Ah yavrum. Tarım. Yine de beni düşünüyor.
Hiç o bana kıyamaz. Beni kıracağım diye aklı gider. Yavrum benim. Güzel yavrum benim. Kara kaşlı, kara gözlü oğlum. Allah hiçbirimize arkadaşlar evlat, evlat bak. Hiçbirinize şey gelmesin. Evlat acısı çok zor. Rabbim evlatlarımızla, sevdiklerimizden sınamasın bizi. Sınamasın. Siz de çok mücadele ettiniz benimle beraber. Beni hiç yalnız bırakmadınız. Yani WhatsApp'larımda bile yazanlar, edenler doldu, taştı, yetişemediklerim. Öbürkü telefonumdan arayan arayana, daha da yazan yazana dolu. Allah razı olsun bütün cemi cümlesinden, bütün arkadaşlarımdan. Çok sevenim varmış. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Zor arkadaşlar. Allah kimsenin evine huzursuzluk vermesin, hastalık vermesin. Vermesin Rabbim. Hastane köşesinde, evinin köşesinde, dışarıda, nerede varsa hasta Rabbim Şafi ismiyle şifasını versin inşallah. Çok zor. Çok zor. Hayır Çiko, in aşağı. Çiko iner misin aşağı? Aşağı gel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Hayır. Hayır. Gözümden kaçıp yukarı hoplarsın. Ha, in aşağı. İn aşağı yavrum. Gel kucağıma. Gel buradan baktıracağım. Tamam buradan bak gel. Gel anne. Gel annem. Oraya kendi başına sandalyeye çıkma. Heh, buradan bakabilirsin. Oğlum. Tamam. Paşam benim. Annem. Oğlum. Buncağızın bile Tarım'ın odasına kaç kere girip çıkıyor. Bir baktım yatağının üstüne çıkmış oturmuş. Ya bu teyzeleri bu. Vay, bu can can can. Bu da tıraşa gidecek. Kontrol olacak. Ne oldu? Yumurta yapmışsın üstüne ya. Ya Tarık abisi bayramda buna cici alacaktı. Değil mi oğlum? Tıraş yaptıracaktı. Ya öyle diyordu. Anne bunu tıraşa gönderecek. Bir de buna kıyafet alalım diyordu. Ne o benim oğlum? Oğlum, oğlum. Oğlum. Tamam, tamam. Buradan bak Canım. Tamam, buradan bak. Tamam. Tamam.
Zor arkadaşlar, çok zor. Çok zor. Oğluma ben şimdi mama da alacağım. Çarşıya gideceğim teyzeleri. Abisi internetten alıyordu. Şimdi ben ona mama da alacağım. Değil mi oğlum? Annesi ona mama da alacak. Abisi geldi mi yine alacak ona. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Tarık abi o kaza geçirdi de nasıl ağladı. Anne Çiko ölmesin. Anne iyi olsun. Anne anne diye bağırın bağırın bağırdı evin içlerinde. Komşular indi geldi. Çocuğu bir şey mi oldu diye. Dedim köpeğimiz kaza geçirdi. Ya. Ya. Çok acıma duygusu var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Acıma duygusu çok. Rabbim her şeyi böyle iyiliklerin önüne çıkardı. Daha da çıkarsın Rabbim. Allah'ım hiçbir şeyle sınamasın bizleri. Hepimizi iyi yapsın inşallah. O kadar güzel insanlarım varmış ki benim. Derdime ortak oldular. Üzüntüme, sevincime, her şeyime ortak oldunuz. E işte bugün iyi haber gelmedi yani. Daha bayrama kadar çıkamayacak yani şeyde. Ama çok üzüldüm. Hayır Çiko. Çiko in aşağı. Bak in aşağı. İn aşağı dur arkadaşlar. Alayım ben bunu. O sandalyeyi çekeyim. Hayır. Gel buraya. Ha, in aşağı. Masaya çıkıyor. Masadan da şeye atlıyor. Karşıya bakacak. Ya. Karşıya bakacak. Ha, orada otur. Otur orada. Öyle yani arkadaşlar. Küçük de olsa haber vereyim size dedim. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Allah razı olsun. Şimdi ben de hazırlanacağım. Tarım'la Yeldam, ama Şamil'imle Yeldam evde kalacak. Ben gidip Yeldam'a bir iki bir şey hemen bir yarım saat dolanıp geleceğim. İnşallah çıkarsam çıkacağım da yani nasip olursa. Dışarıdan da küçük bir şeyler çekmeye çalışırım size. Pazara gireceğim. Domatesimiz yok evde. O da yine hesaplı oluyor. Şu anda her şeyin hesabını yapmak zorundayız. Gidelim oradan domates bir iki bir şey alacağım pazardan da. Belki gelen gidenim olur. Taze fasulyedir, şeydir, şunu bunu alayım yani. Öyle yani arkadaşlar. Ne yapalım? Acıyan yer ayrı, acıkan yer ayrı. Gelenim gidenim olur, olacak gibi. Hüseyin'in yeğenleri falan gelecekmiş işte. Ondan sonra evde misiniz diye haber verdiler.
Üç tane yeğeni var. Çok iyi şey yapan, bizi seven. Teyzeleri gelecek. Hüseyin'in teyzesi, teyzem gelecek oluyor. Onlar filan gelirse filan yine bir yiyecek içecek olsun yani evde bulunsun. Böyle yani arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Yoğun bakımdan çıkasıya kadar şuramın yangınlığı daha geçmiyor. Geçmiyor. Olsun. Allah büyük. Allah'ım bir yere kararlamıştır. Rabbim bir yere kararlamıştır. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum canlarım benim.